Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel. Günaydın bütün Mini Kent izleyicileri. Hepiniz bu sabahta Mini Kent'e hoş geldiniz arkadaşlar. Harika bir sabaha birlikte uyandık ve sana harika bir haberim var. Kendini harika bir soru için hazırla. Ne kadar çok harika dedik bugün, değil mi? O zaman Tanrımıza şükredelim. Bu kadar harika sözünü ağzımıza koydu ve aynı zamanda etrafımızda bu kadar harika şey yarattığı için ona şükredelim sevgili arkadaşım. Birazdan Z ile beraber olacağız. Z yine bize harika ötesi bir soru hazırladı ve bu sorunun cevabını şimdiden çok merak ediyorum. Acaba bu sorunun cevabını bilebilecek miyim? Kaygılanmıyoruz. Sadece heyecanlanıyoruz. Çünkü doğru da yanlış cevap versek, yanlış da cevap versek Z bizi sevmeye devam edecek ve tabii ki Tanrımız bizi sevmeye devam edecek. Sevgili arkadaşım, bugün için planlarını düşündün mü? Bugün nasıl bir gün planladın? Bugün planlarının arasında insanları sevmek, insanlarla paylaşmak, insanlara yardım etmek, ailene itaat etmek var mı? Evet dediğini duyar gibiyim. İşte sen gerçekten Tanrı'nın çocuğusun. Bu yüzden de Tanrı'nın çocuğu gibi davranacağını biliyorum. Ve bugünün senin düşündüğün gibi, yani bu şekilde geçmesi için dua etmen için seni teşvik ediyorum. Çünkü hayatta farklı duygular gelebilir. Gün boyunca bazı şeyler senin düşündüğün gibi ilerlemeyebilir ya da bazı şeyler gerçekten kusursuz gidebilir. Ama her şey senin düşündüğün gibi gitmediğinde duygularının kırılmaması, moralinin bozulmaması için uyanır uyanmaz günün başında bütün bir günü Tanrı'ya verebilirsin. O günü Tanrı korusun, ellerinde sıkı sıkı tutsun ve aynı zamanda senin duygularını korusun diye de dua edebilirsin. Unutma ki duygularının kontrolü sende sevgili arkadaşım ve sen de Tanrı'dan güç alıyorsun. Bu yüzden duyguların senin isteğinin dışına çıkamaz. Yani mesela moral bozukluğu, mesela kaygı, mesela endişe. Bunların bugün hayatıma girmesine izin vermiyorum ve bunun için Tanrı'ya dua ederek ondan destek alıyorum. Ve işte tamamdır sevgili arkadaşım. Bugün tam da olması gerektiği gibi devam edecek demektir. Şimdi seninle birlikte Ege'ye gideceğiz ve Ege'nin ardından Z Seç Birini bölümünde sıkı bir soru birazdan bizimle olacak.
Nijerya'nın kırsal bölgelerinde hamile kadınlar salyangoz yiyor. Çünkü böylece doğacak bebeğin daha sakin mizaçlı olacağına inanıyorlar. Tuz aslında saydamdır ama minik taneler üzerine gelen ışığı gelişigüzel yansıttığı için gözümüze beyaz görünür. Aynısı kar taneleri için de geçerlidir. Tavuk yumurtası yumurtlama kanalına girmeden önce küre şeklindedir. Tavuğun yaptığı büzüşme hareketiyle kanalda ilerlerken şekli koniye dönüşür. Uçaklarda verilen yemeklerin insana lezzetli gelmesi zordur. Çünkü o yükseklikte tat alma duyumuz %20 ila 50 arasında azalır. Bilinen en yüksek sesli patlama 1883 yılında gerçekleşti. Krakatau volkanı patladığında sesi 5000 kilometreden duyulmuştu.
Çok heyecanlıyız çünkü şimdi Z'den bize güzel bir soru gelecek. Peki acaba bu soruya doğru cevap verebilecek miyiz? Sorumuz gelmeden önce hemen önce bir WhatsApp numaramızı görelim. Buradan bizlere ulaşabilir ve cevaplarınızı buradan bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Acaba siz ya da ben bakalım bugün Z'nin karşısına doğru bir cevapla çıkabilecek miyiz? Acaba kim bilir Z ne kadar büyük bir araştırma yapıp bize kim bilir ne kadar zor bir soru hazırladı. Ama böyle düşünmeyelim. Bu sorunun cevabını doğru bilebileceğimizi düşünelim. Öyleyse sevgili Zi, hadi bakalım gönder cevabı.
Liechtenstein ülkesinin yüz ölçümü Bursa'dan fazladır. Doğru mu? Yanlış mı?
Zi, hani kolay bir soru soracaktın. Yine zor bir soru seçmişsin. Soruyu bir kez daha görebilir miyim? Hadi bir kez daha göreyim Zi, lütfen.
Liechtenstein ülkesinin yüz ölçümü Bursa'dan fazladır. Doğru mu? Yanlış mı?
Okuyamadığım ülkenin yüz ölçümünün Bursa'nın yüz ölçümünden daha büyük olduğunu söylüyor galiba Zi. O zaman aslında bir ülke var orada. Orada Bursa bir şehir. Peki o zaman ne yapsak? Mümkün mü acaba büyük olması? Ama eğer bunu sorduğuna göre mutlaka orada ince bir detay vardır diye düşünüyorum. Bu yüzden Zi, doğru cevap verdiğimi düşünerek sana bu sorunun cevabı için doğru diyorum. Benim cevabım doğru. Peki ya siz? Peki ya siz arkadaşlar bu sorunun cevabının doğru mu yanlış mı olduğunu düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı bize gönderin. Hadi hadi hemen gönderin. Hadi bize hemen yazabilirsiniz. İyice bir düşünün. Şimdi 5'ten geriye doğru sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Gelsin cevabımız.
Bu verdiğin cevap dıp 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 dıp. Maalesef yanlış. Yanlış cevap.
Emin misin yanlış olduğuna Zi? Şöyle iyice bir düşünseydin. Çünkü ben çok eminim sanki cevabımdan. Nasıl yanlış cevap vermiş olabilirim? İnanamıyorum. Neyse, hadi moralini bozma sen. Tamam, sakin ol. O zaman tamam. Hadi bakalım görelim açıklamanı. Madem bu soruya yanlış cevap verdim, hadi bakalım iyi bir açıklamayla seni bekliyorum Zi.
Liechtenstein dünyanın en küçük ülkelerinden biridir. Avrupa'dadır. Yüz ölçümü 160 kilometre karedir. Marmara bölgesindeki Bursa şehrinin yüz ölçümü ise 10.813 kilometre karedir. Kestane şekeriyle meşhur Bursa'nın komşuları Bilecik, Kocaeli, Yalova, Kütahya ve Balıkesir. Ayrıca Marmara Denizi'ne kıyısı bulunmaktadır.
Evet Zi'cim, bu cevap için teşekkür ederim. Gerçekten bu konu üzerine çalışmam gerekiyor ve bu verdiğim bilgileri iyi bir şekilde öğrenmem gerekiyor. Ama sana hazırladığım bu soru için teşekkür ediyorum ve sana bir alkış. Çünkü bunların hepsini hazırladığına göre bu cevapların hepsini de biliyorsun demektir. Çok bilgilisin Zi. Sana teşekkür ederiz. Şimdi hadi bakalım artık gelin birlikte Tanrımıza tapınalım, müzikli bahçeye gidelim ve ardından Tanrı sözünde buluşalım. Selam arkadaşlar.
Selam.
Nasılsın Selin?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün hangi ilahi seçtin bizim için?
Bugün O Benim Sığınağım ilahisini hazırladım. Çok güzel bir ilahi. Yine Tanrı'nın bizim için ne olduğunu anlatıyor. Bizim için kimdir Tanrı, nedir, ne yapar? Sığınağımızdır, kalemizdir, Tanrımızdır ve ona güvenebiliriz. Bundan bahsediyor.
Aslında bütün sözlere bakarken en çok orası dikkatimi çekti. Ona güvenirim diyor. Tanrı'ya güvenirim.
Hmm.
O zaman ben mesela endişelenmemeliyim değil mi? Mesela işte hastayım ama okula nasıl gideceğim?
Hı hı.
Bu halde okula nasıl gideceğim? Ya da başka başka bir sürü şey. Çalışıyorum, çalışıyorum.
Evet.
Sınavı nasıl geçeceğim? O zaman mesela böyle durumlarda ona güvenebilir miyim? Onun bana yardım edeceğiyle ilgili.
Kesinlikle. Kesinlikle güvenebilirsin. Çünkü Tanrı bizim gücümüzdür, kalemizdir ve şifa verenimizdir.
Ay süpermiş.
Hiçbir konuda kaygılanmamıza gerek yok. Yani Tanrı hiçbir alanı boş bırakmıyor gerçekten ki o konuda Tanrı bunu unuttu galiba, bunu yapamaz. Hadi burada kaygı çekeyim diyemiyoruz. Çünkü Tanrı her şeyi düşünüyor ve her konuda bizimle birlikte ve koruyor. O yüzden hiç korkmaya gerek yok.
Bu ilahi gerçekten süpermiş Selin. Çünkü galiba bundan sonra artık daha az endişeleneceğim. Şunu düşüneceğim. Benim bir tanrım var. Çok güçlü bir tanrı. Beni çok seviyor. Hem de çok fedakar.
Hı hı.
O zaman beni korumak için Beni sıkıntılı durumlardan kurtarmak için her şeyi yapacak. Elinden gelen her şeyi yapacak. Zaten onun elinden her şey gelir.
Evet. Hı hı. Ama burada bir şey aklıma geliyor. Tanrı beni her şeyden koruyacak diye ben de kendimi tehlikeye bile bile atamam, öyle değil mi?
Nasıl yani?
Mesela
Kışın dondurma yiyemez miyim mesela ben artık?
ya da terli terli su içeyim. Nasıl olsa Tanrı beni korur. Yani evet koruyabilir ama benim de bazı sorumluluklarım var değil mi? Kendi bedenime iyi bakmalıyım.
Doğru.
Ya da hasta olmamak için sağlıklı beslenmeliyim. Yemem gereken gıdaları almalıyım. Ya nasıl olsa Tanrı beni koruyor deyip sorumluluklarımdan kurtulamam.
Tamam, doğru.
Bizim de sorumluluklarımız var.
Evet, haklısın. O zaman arkadaşlarımız bunları siz de duyun. Yine de tabii ki kendinizi ailenizden duyduklarınızı uygulayarak koruyabilirsiniz.
Hı hı.
O zaman hadi artık ilahimizi söyleyelim.
Hadi başlayalım. O benim sığınağım, o benim sığınağım, kalemdir derim Rab için, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır ona güvenirim, Tanrımdır ona güvenirim. Mezmur 91:2, Mezmur 91:2. Tekrar. O benim sığınağım, o benim sığınağım, kalemdir derim Rab için, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır ona güvenirim, Tanrımdır ona güvenirim. Mezmur 91:2, Mezmur 91:2.
Selin, çok teşekkür ederim. Bir şey daha söyleyeceğim.
Rica ederim.
Son Mezmur 91:2 diyormuş son cümlede. Ben onu fark etmemişim.
Evet.
O zaman bu kutsal kitaptan bir ayet değil mi?
Evet, 91. Mezmur 2.
Evet.
ayet.
O zaman kutsal kitabın tamamı zaten Tanrı'nın sözü olduğu için Tanrı zaten bize açıkça söylüyor aslında bana güvenebilirsin diye.
Kesinlikle öyle.
O zaman da biz bu ilahi rahatlıkla Tanrımdır ona güvenirim diye söyleyebiliriz.
Evet. Söyleyebiliriz.
Selin, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum ben de.
Bizden yine bu kadar.
<laughs> Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tanrı'nın sözüne hoş geldin sevgili arkadaşım. Bugün seninle beraber kutsal kitapta çok eskilere gidiyoruz. İsa doğmadan önceki yıllara gidiyoruz. O zamanlarda belki daha önce hiç duydun mu bilmiyorum ama bir çocuk sahibi olmak çok önemliydi. Özellikle bir erkek çocuk sahibi olmak o dönemlerde çok önemliydi. Çünkü soylarının devam etmesini istiyordu kişiler ve soyun erkekten devam ettiği düşünülüyordu eski zamanlarda. Tabii ki şimdi kız çocukları da en az erkek çocukları kadar değerli ve ikisine de duyulan sevgi tamamıyla aynı. Ama o zaman bazı durumlar farklı ilerliyordu ve İbrahim ve Sara'nın hiç çocukları yoktu. Ve biliyor musun, onlar artık çok yaşlıydılar. İbrahim ve Sara. Genelde insanlar belli bir yaşa geldikten sonra anne baba olamazlar. Ancak dede, anneanne ve babaanne olabilirler. Çünkü artık onlar çok yaşlanmışlardır. Ve eğer hiç çocukları yoksa o zaman artık çocukları olamaz. Ama tabii ki bu bizler için geçerli. Yani insanların düşüncesi için geçerli. Tanrı için böyle bir şey yoktur. Çünkü bizi yaratan Tanrı olduğu için her şekilde hayatımızda mucizeler yapabilir ve bunu yapmak Tanrı'nın kendisi için çok ama çok kolaydır. İbrahim ve Sara bir çocukları olmasını gerçekten çok ama çok istiyorlardı. Çünkü gerçekten yüreklerinde kocaman bir bebek, bir çocuk sevgisi vardı ama o zamana kadar hiç çocukları olmamıştı. İbrahim ve Sara bu konu için Tanrı'ya dua ediyorlardı. Ve aslında bunun sonunda onlar bununla ilgili bir haber aldılar. O zaman hadi bakalım gel birlikte izleyelim. Acaba ne haberi almışlar İbrahim ve Sara? Evet, işte şu anda görüyorsun ki bu kişi Sara. Ne kadar yaşlı görünüyor, öyle değil mi? Bu da İbrahim. Gerçekten çok yaşlılar. Bir gün Tanrı İbrahim'e seslendi ve ona melek gönderdi. Ve ona bir bebeği olacağını söyledi. Ama İbrahim ve Sara buna ilk başta inanmakta çok zorlandılar. Çünkü İbrahim 100 yaşından daha büyüktü. Yani dedelerimizden bile çok ama çok yaşlı. Sara bunu duydu ve buna inanamadı. Ve aslında bu ona biraz komik geldi ve sanki kahkaha attı. Ve melek ona hemen sence Tanrı için imkansız bir şey var mıdır diye sordu. Tanrı için zor olan bir şey var mıdır? Ve Sara bunu duyunca ikna oldu. Tanrı için gerçekten de sevgili arkadaşım imkansız diye bir şey kesinlikle yoktur. Ve Tanrı için zor olan hiçbir şey yoktur. Ve biliyor musun, gerçekten aslında Tanrı'nın söylediği şey gerçek oldu. Kısa bir süre sonra, yani aslında 9 ay tamamlandıktan sonra Sara'nın kucağında artık bir bebek vardı. Ve onun ismini İshak koydular.
Bu çocuk onlar için çok değerliydi. Ama en çok neden değerliydi biliyor musun? Çünkü Tanrı'nın sevgisini net bir şekilde ve Tanrı'nın gücünü net bir şekilde görebildiler. Eğer bir doktora sorarsak bu hikayenin gülünç olduğundan bahsedebilir. Ama bizler Tanrı'nın diğer bütün yaptıklarını bildiğimiz ve onun yaptıklarını her defasında şaşırdığımız için onun mucizeler Tanrısı olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de bu hikayenin gerçek olduğuna %100 iman ediyoruz. Bugün bir düşün bakalım. Hayatında gerçekleşmesini istediğin bir mucize var mı? Asla değişmeyeceğini düşündüğün ama değişmesini gerçekten çok istediğin bir şey var mı hayatında? O zaman bunun için Tanrı'ya dua et. Ve gözlerinle gördün ki aslında bugünkü hikayede de İbrahim ve Sara'nın hayatında büyük bir imkansızlık gerçeğe dönüştü. Çünkü bizim Tanrımız için olamayacak hiçbir şey yoktur sevgili arkadaşım. Zorlandığın konuları, üzüldüğün konuları, değişmesini istediğin şeyleri bugün Tanrı'ya tek tek anlat ve onların değişmesini istediğini onunla paylaş. Bir mucize görebilirsin. Bunun için kendini hazırla. Sevgili arkadaşım, bugün Mini Kent'in sonuna geldik. Seninle yarın yine sabah saat tam 9.30'da buluşacağız. Ama o zamana kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.